Bugün sizlerle birlikte FIFA videosu çekeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar burada. Yani arkadaşlar ben bayağı bir FIFA yükledim mi? Hemen girelim. Eğer sen bu videoyu boş boşuna böyle izliyorsan like atmayı unutma sakın.
EA Sports. It's in the game.
Sen bu videoyu like atmadan izleyemezsin. Abone de ol. 50 aboneye de az kaldı. 9 aboneye. Hemen sesini kısalım ki benim sesim de duyulsun. Benim takımım şöyle arkadaşlar. Şöyle bakacaksak bir günlük olarak kurdum bu kadroyu. Yani şu stoperle Lorat, T ile Acun birazcık kötü ama diğer kadrom hepsi çok iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de şey yapacağım. İfade diyor, ses seç, dil seç diyor da bir şey yapacağız. Arma seç dediğimizde şimdi Manchester City. Evet. City'yi seçelim arkadaşlar. Artık City'yiz. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir maç atacağım. Karşı atak diyor. Ben bunu şöyle alacağım. Allah pardon arkadaşlar. Oh. Paris Saint-Germain. İrancıya. Pro 2'deyiz ikimiz de. FIFA Mobile. Hadi. İndiriliyor. Arkadaşlar beni göremiyorsunuz değil mi? Arkadaşlar göremiyorsunuz hiçbir şey değil mi şu an? Kapı kapanıyor. Like atarsan kapanmaz. Şaka yaptım, kapanmıyor. Bu bizim kadromuz. Rakibin kadrosuna bakacaksa rakibin kadrosu da iyiymiş ama biz daha iyiyiz. Laporte'la başladı hemen arkadaşlar. Uy, plase gol. Hayır. Şuraya koyacağım. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Vur ya, fake attım. Şut fake ya. Gol. Ben free kick'e çok iyi atıyorum bu oyunda. Kaleci kurtardı.
112 gen. 113 no, pardon. Hadi. Hayır. Hayır. Aa, şut fake attım. Çalım atsak. Sanchez. Sanchez. Hayır. 4-0. 4-0 mı? Geç içeri. Oo. Hadi 6. 6 gelir mi? Oy! 6 da geldi. Şov. En fazla attığım gol. 7-1. Oradan da yeme yani. Kale. Gol. Top ağlarda. Evet, bitti. Oyunda bir şey oldu arkadaşlar. Hemen şöyle devam et diyoruz arkadaşlar. Annem Pilates dersinde. Yıldız. Adolf Hitler'in patlatmasını söylüyor arkadaşlar. Pum pat. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakacaksak sizlerle birlikte çok iyi bir maç yapmak istiyorum. Brezilya takımını seçmiştim. Dünya. Geçen videodan gösterdiğim buzun evini bakın, buzun evi arkadaşlar. Tam gösteremiyorum şu an ama azıcık gösterdim. Kalem ucu. Brezilya bu biziz. Valentin Aboubakar var. Aboubakar yazıyor. Ben Beşiktaşlıyım, Neymar. Hey, uy Neymar. Neymar. Şut fake de yaptık. Ve golümüzü attık. Arkadaşlar bunu izlemeliydiniz ama çok iyi değil miydi? Buradan geldim. Hop geriye çektim. İsterseniz videoyu geriye alıp izleyebilirsiniz ama ben şu anda geri... Vini Junior da var. Neymar normalde kanat da. Şunu şöyle çekeceğim. Ayağım. Elimi şuraya koyuyorum ben. Casemiro alalım. Aboubakar, Agostino, Fred. Rafinha. Rafinha da. Oy arkadaşlar çok iyi çalım. At bunu. Ayaksız, ayaksız. Vallahi ayaksız ya. Ama aslında bir dakika. O çalım yaptı Gabi.
Neymar. Casemiro. Rafinha. Casemiro. Casemiro. Zombi Agostino'ya. Arkadaşlar bu arada sonlarda Fransa ile falan mı kalacak bilmiyorum ama sizin için penaltılara bırakacağım. Ama uzun sürüyor birazcık. 120 dakika falan sürüyor. Neymar! Vinicius Junior. Oh! <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar o nasıl bir goldü be? Vinicius Junior. Vinicius Junior. Voley gol. Yes. İlk voley golüm FIFA'da bugün sizlerle birlikte size paylaştım. Ne oluyor ya? Neymar. Oo, Neymar. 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 Korner. Evet, şuraya bir orta. Geldi mi gol? Oh be. Duran topu kullanan diye bir şey yok değil mi bunda? Vinicius. Onana kaleci Onana. Oo, tamam, devre arası arkadaşlar. Çok iyi oynadık arkadaşlar bence de. O zaman up diye geçtik. Ben arkadaşlar çok iyi goller olsun diye Neymar. Hocam Neymar. Uy. Para duydu bayla no bayla la kıvı bustaş bu busavışka e bu sarışka ere bu sarışka. Öyle diyor arkadaşlar. İsterseniz onun şarkısıyla bir video çekebilirim. Eğer çek yorumları açık bırakıyorum ben. Çek diyorsanız. Neymar çıkıyor. Neymar çıkmasın ya. En değerli oyuncumuz ya. En değerli Vinicius. O da gökkuşağı yapıyor. Gel bakayım sen. Hop bakalım. Takım arkadaşım offside. Offside'daymış. Zaten atamadım ki. Gabriel Jesus.
Hadi ya.
4, ve 5, 6, 7, son kez, 8, toparlan, kollarını
Abubakar. Annem şu anda toparlan diyor. Hayır, deprem ol. Hayır. Atom bombası patladı arkadaşlar. Hemen kalkın ayağa. Hiçbir şey olmaz diyor. Hemen öyle diyor arkadaşlar. Bunlar da penaltılara kaldığımızda yapıyoruz. Abi Vini Junior. Vini.
Çok güzel çalıştık. Şimdi yeni hareketini şu bebeğim. Ayağını nereye
Bebeğim. Abi kaleye dön. Kaleye döndüm. Oy, çok büyük gol arkadaşlar. Bakın Alisson Becker'den. Kendi kalesine çalım atarak. Arkadaşlar Alisson Becker'le bir gol atalım mı? Bu gol sizin adınıza. Sizin için. Gidiyordum ama. Bakın sizin için gidiyordum. Yine de bir bu videoma en az 5-6 like gelse 10.
Bacakların çok güzel.
Ekran ne oldu ya? Ben burayı bir kesip yapayım arkadaşlar. Ya arkadaşlar bir problem oluyor orada. O yüzden bunu başka bir videoda paylaşacağım. Normal bir maç atabiliriz ama arkadaşlar. Hemen bir buradan baktığımızda arkadaşlar şöyle yapabilirsem olmaz. Heh, değil mi böyle? Tamam arkadaşlar, hemen böyle bir maç atacağız. Ama şu maçlardan ya. Benim hatam değil arkadaşlar. Olmuyor. Ben ne yapabilirim ama yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ve sizlerin sayesinde 41 abone olmaya başladık. Adam benden daha iyi. Ronaldo yazıyor. Ama Arjantin milli takımını seçmiş ama Ronaldo diyor. Yoksa takımında mı Ronaldo var? Bu biziz. Haaland'ı var. Tüm oyuncuları yüzlük sanırım. Öyle gördüm. Arapa, Sanchez. Siz güçlüsünüz de bizim de güçlü Allah'ımız var. Tamam mı arkadaşlar? Her zaman böyle deyin onlara. Ronaldo'ya da saptarız. Hayır geçemedim. Boş alan buldu. 2-0.
Virgil van Dijk. Kevin De Bruyne. Ama arkadaşlar çok kötü oynuyoruz. Kötü oynamasaydık.
2,
Ya ani atak arkadaşlarım, çok kötü oynuyoruz şu an.
Kahve var mı? Bekle bebeğim. Yok, şunu almak istiyorum. Getiriyorum ben.
Anne geliyor musun? Neyse yenilmemiz önemli değil ki arkadaşlar. Önemli olan zevk almak. Bunun inadına da like atmıyorsanız ben daha size ne diyebilirim? Hani ezik diyorsanız ben daha size bir şey demiyorum. Kötü bir şey diyorsanız işte.
Geliyorum.
Çok iyi çalım attım bakın. Mesela buna da atarım. Atamadım.
Son bir hareketi.
Ama atardım.
Yukarıdasın.
Arkadaşlar rakip benden güçlü ve daha iyi oynuyor, tamam mı arkadaşlar? O yüzden yenemedim. Benim hatam.
Yukarıdasın.
Ben ne yapabilirim ki o kadar güçlü?
3 kere de gidecek. 1,
Arkadaşlar sanırım bana burada bir para alınacak arkadaşlar, iki tane biletle. Bunun videosunu da paylaşırım. Hemen bir mağazaya baktığımızda aslında arkadaşlar stoper alabiliriz. Şimdi stoperler var da aslında hiç gerek yok aslında arkadaşlar. Hani gerek bakalım. Bir dakika arkadaşlar, otomatik kur dedim. Ben de takımım aynı. Neden ben Kevin De Bruyne'i stopere koyayım da? Koyayım ki Kevin De Bruyne bu 113 genlik 4'e düşürse bile arkadaşlar bakın 117 gen. En iyi oyuncum bu ve Mert Günok almıştım arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Desteğiniz için çok çok teşekkürler. Az önce Hey Taksici videosu yükledim. İzlemeyenler varsa izleyebilir. O zaman görüşürüz. Hop. Hemen kapatıyorum. Hop.